Haram zıkkım olsun dememi istediler. Peki olsun. Peki siz kime hakkınızı haram ediyorsunuz? Ben halka soruyorum, siz de yoruma yazın. Size bir soru sorabilir miyiz? Hakkınız kime haram olsun?
Vallahi ben her hakkımda olan herkes haram olsun.
Etmeyen hoca efendi etmeyen.
Hakkın kime haram olsun?
Kime aramışsın? Ana. Yok kimse Aa,
Yok mu? Sanki var da söylemiyorsun gibi.
aa yok yok.
Yok mu? Peki tamam yokmuş. Hakkınız kime haram olsun?
Hakkınız?
Hakkınız kime haram olsun?
Ya çok söyleyecek şey vardı boş ver söylemiyorum.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun. Peki hiçbir şey söylemiyorum.
Hakkınız kime haram olsun?
<laughs> Çok işten oldu. Hakkım hakkımı yiyenlere haram olsun.
Haram olsun.
Kardeşimizin ahını almış olanlar kısaca nedamet getirecek.
Hakkınız kime haram olsun?
Diyeceksin ne diyeceğine deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinle.
Yani bana haksızlık yapanlara.
Bir kişi yok yani belli bir kişi.
Yok.
Haksızlık yapan.
Aynen.
Peki teşekkürler sağ olun. Hakkını kime haram ediyorsun?
Herkese.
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 Herkes üzdü o zaman.
Beni, beni üzen, gözyaşı döktüren herkese hakkımı haram ediyorum.
Haram olsun.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.